Hidrosefali yani beyinde sıvı birikimi. Normalde e, kocaman kafasıyla doğan çocukları bilirsiniz. Onlar hidrosefali ile doğarlar. Şiddetli bir hidrosefali tipidir. E, ve artan su beyindeki beyine basınç yapar. Basıncın artmasına sebep olur. Ama şimdi anlatacağımız hidrosefali farklı bir hidrosefali. İlerleyen yaşta altmış yaşını geçtiğimiz zaman beyin küçülmeye, beynin dokusu yumuşamaya başlar. Ceviz gibi olduğunu düşünürsek cevizin kıvrımları açılır, kıvamı yumuşar, daha pelte kıvamına gelir, kafatasından uzaklaşır ve gene bütün boşluklar suyla dolar. Aslında hidrosefalidir ama boşlukları doldurduğu için bu su beyne basınç yapmaz, basınç artışına yol açmaz. Bunun için adı normal basınçlı hidrosefalidir. İyi tarafı var, kötü tarafı var. İyi tarafı şu ki demans yani bunamanın tedavi edilebilir bir tipidir bu. Hasta aynı demans gibi şikayetler gösterir. Normalde bir tedavisi yok iken sebebi normal basınçlı hidrosefali ise çözümü vardır. Çok da güzel sonuçlar alınır. Tanı koymak zordur, kötü tarafı bu. M R'da normalde hidrosefali çok net bir biçimde görülebilirken normal basınçlı hidrosefalide beyin küçüldüğü için M R'la konu tanı biraz daha zor konulur. O yüzden belinden beyin omurilik sıvısı alırken test edip basınca bakarız. Basınç normal ise, ama geldik önemli noktaya. Hastada yürüme bozukluğu, Parkinsonlular gibi kambur ve minik adımlarla yürüme, hafıza bozukluğu, konuşmada yavaşlama, unutkanlık ve idrar kaçırma var ise, basınç da normal ise deriz ki normal basınçlı hidrosefali. O esnada boşalttığımız otuz cc beyin omurilik sıvısı hastada dakikalar içerisinde çok güzel sonuçlar doğurur. Konuşması hızlanır, yürümesi normale gelir, daha aktif bir hal alır hasta. Deriz ki evet, net, bu normal basınçlı hidrosefali. İki şey yapabiliriz. Bir, şant takabiliriz. İki, o yaptığımız işlemi üç dört defa su boşaltma işlemini yaptığımızda gene uzun süreli, e, güzel sonuçlar elde edebiliriz.